Evet. Şu an dışarı çıkaracaklar. Çıkaracaklar. Şu anda görüyorsunuz. Evet. Evet, ilk defa görüyorsunuz siz de arkadaşlar. Sarsılmaz'ın Starbot'u. Bu muhtemelen mağara girişlerine de ev arama için de kullanabilecek olan bir sistemlerden bir tanesi. Meskun mahalle için de geçerli. Özellikle göremediğiniz, arka taraflarında göremediğiniz, dönüşlerdeki sıkıntıları da ortadan kaldırılabilecek olan bir sistem gibi gözüküyor. Evet. Hep Çinlilerinkini mi görecektiniz arkadaşlar? Buyurun. Türk firmalarında yaptığı sistemler. Pardon. Gelecek bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Robotik sistemler. Tehlikeli görevleri piyadenin üzerinden veya askerlerin üzerinden alabilmek.